Merhabalar sevgili arkadaşlar. K Y K Burs Kredi için kullandığınız Ziraat Bankası Bankkart Genç'in harçlık avans özelliği var. Eğer başvuru sırasında, burs başvurusu sırasında harçlık avans istiyorum seçeneğini işaretlediyseniz bu bursunuz yattığında veya krediniz hesabınıza yattığında otomatik olarak tanımlanıyor harçlık avans özelliği. Eğer o zaman başvurmadıysanız da e, sonrasında banka şubelerine gidip e, bu harçlık avans e, özelliğini aktif edebiliyorsunuz. E, bu nedir sevgili arkadaşlar? Ekstra limit. E, bunu nakit olarak çekemiyorsunuz. E, şöyle oluyor. Hesabında para kalmadı. Senin bankkart gençinde bursu bitirdin. Başka da para kalmadı. E, genellikle burs miktarı kadar avans e, tanımlanıyor size. E, hesabınızda para olmasa da onu eksiden kullanabiliyorsunuz. Yani artı para gibi de düşünebilirsiniz. E, işte kredili mevduat hesabı gibi de düşünebilirsiniz. Ama bunda kredi yok. Daha sonrasında burs veya krediniz yattığında e, onun içerisinden otomatik olarak bunu tahsil ediyor. Ama tekrar söylüyorum, nakit olarak çekemiyorsunuz. Sadece e, paranız kalmadığında hesabınızda alışveriş yaparken bu avans hesabı ya da artı, artı hesap diye de düşünebilirsiniz. E, kullanabiliyorsunuz. Bunu söylemek istedim. E, bir de şunu söyleyeyim. E, hala burs kredisi yatmayanlar var. E, mesaj geliyor Instagram'dan buradan. E, K Y K'yı da aradıysanız, bankayı da aradıysanız, sonuç çöz-, sorun çözülemediyse e, CİMER'e yazın sevgili arkadaşlar. E, orada mutlaka sorununuz çözülecektir.